Zor bir döneme, zor bir haftaya giriyoruz diyelim. Yani yarından itibaren önümüzdeki dönem biraz zorlu geçecek. Birkaç sebebi var işte. Amerika'nın olan ilişkilerdeki gerginlik. Bu gerginlik biraz biraz sürecek gibi gözüküyor. En azından NATO zirvesine kadar, Biden'la Erdoğan'ın buluşmasına kadar bir gerginlik olacak, piyasalarda gerilecek. Bu birinci sebep. İkinci sebep işte Merkez Bankası çıktı, başkanı televizyonlarda 3 kanal ortak yayına geçti. CNN, TRT, A Haber ortak yayın yaptılar. Merkez Bankası soruları cevaplandı. Kimse tatmin olmadı. Yani bu yok olan paranın nasıl yok olduğuna da yok olmadı para. Piyasaya verildi. Doları kuru aşağıda tutmak için takır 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 para verdiler. Onun nasıl olduğunu, kimlere nasıl verildi, kamu bankalarının fonksiyonu netlik kazanmadı. Bu soru da gündemde yani. Bir de şu var tabii, Merkez Bankası'nın açıklamada anladık ki kasada da para kalmadı. Yani var tabii ki para ama senin paran değil. Ne diyor? Taahhütlerini vermişiz, bu yerine borç aldık. Yani şu andaki para swap parası, bankalardan gelen para. Bizim paramız yani Merkez Bankası'nın kendi rezervi değil, başkasının paraları kullanıyor. Ama başkası bir anda alıp gidebilir. Ver paramı geri dediği zaman senin para değil. Sıkıntı burada. Yani bakın piyasalar şimdi pazartesi yarından itibaren öyle bir sallanacak ki. Yani dolar, euro, altın, borsa. Çünkü dış politikaya bağlı. Amerika-Türkiye ilişkilerinin seyrine bağlı. Çünkü Amerika-Türkiye ilişkileri Amerika-Avrupa Birliği ilişkilerinde bir anda etkileyecek falan. Daha sonra peşi sıra bakalım ne gelecek. Halk Bankası davası var falan. Gergin bir dönem başlıyor. Dedim ya Haziran'daki bu görüşmeye kadar, NATO zirvesine kadar bu gerginlik sürecek. Orada yumuşar mı, artar mı, gider mi bilmiyorum. Bir de biliyorsunuz bizlere F-35 projesinin dışına da attılar. Artık bitti, 1,5 milyar dolarımız gitti. Parayı verdik. Uçakları da vermiyorlar. Üstelik burada bir takım parçalarını üretiyorduk. Bakın 2010, 2009 yılından beri bu projenin içindeydi Türkiye. Dışarı attılar. Bizim ürettiğimiz parçaları başka üretiyor. Oradan da bir sıkıntı var. Yani gerilmiş bir durumdayız. Bir başka neden pandemi meselesi. Ya bu salgın da bir para lazım diyorlar artık devam etmesi için. Bakın kısmi kapanma bile. Hani biraz karşıda çıktık yani bu kadar, yani çok basit dedik bu kadar şey. Bu bile bakın bilim adamlarının çoğu yetersiz demesine karşı çıkmak değil. Yetersiz bulmalarına karşı. Çünkü her türlü önlem, en küçük kadarcık önlem bile önlemdir bu işlerde. Bir tedbir. Ama Daha fazlası lazım ki tam zapturapt altına alalım diye. İşte hepsi önerdikleri 28 gün. Şimdi 28 gün tam kapanma demek üretimin durması, yavaşlaması, zorunlu haller dışında gıda, işte bir takım ulaşım, sağlık falan gibi yani acil sektörlerin dışında hayatın durması, eve kapanmamız demek. 28 gün. Şimdi oturup hesaplamışlar, bir bedeli var tabii bu 28 günün. Ne kadar ekonomiye bir ağırlığı var. Ekonominin bunu karşılaması lazım. 18-20 milyar dolara mal oluyor bize. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki kasamızda hani o paraları, doları tutmak için veya bir inat uğruna enflasyonu indireceğiz, indirince de faizi indireceğiz, faiz ince de enflasyon da inecek, Türkiye rahatlayacak, kuru da indireceğiz falan. Anti bilimsel bir tavırla, bir inat uğruna hep onu da altını çiziyorum. O paraları harcamasaydık belki bu kapanmayı oradan işte o kaynaklar üzerinden sağlayabilirdik. Şimdi kaynak lazım, para lazım. İktidara para lazım ki kapanma olsun. Bakın kısacık 60 binlerden 40 bin, 45 bin seviyelerine indiği, yani vaka sayısının kısa kapanmayla bu şu tedbirlerle bile indi. Bakın bir yandan da aşı var. Bir kapanma daha diyor uzmanlar. Yani önümüzdeki şeye kadar bir 20-25 günlük daha veya bayram sonuna kadar tam kapanma olursa maliyeti 15-20 milyar dolar. Şimdi dış politikada da gelecek sıkıntılar var. İçeride bu sıkıntılar var, salgın sıkıntı. Merkez Bankası'nın elinin zayıf olması var. Öyle bir zayıf ki ya piyasaya kullanacak araç yok. Faizi arttırabilir mi? Arttıramaz. Çünkü ideolojik olarak bakıyorlar faize. Yani hani enflasyonun bir tık üstünde olması lazım. Şimdi %19'luk faiz var. Stopajı düştüğünüz zaman enflasyon da çıktı 16-17'lerde. Belki bir daha 18'e çıkacak. <laughs> Yine eşitlenecek. Yani bir şey yapmaları lazım. O silahı kullanamıyor ideolojik olarak. Para silahı, dolar piyasaya dolar verme silahı da yok. Para yok çünkü. Yani borç aldığı parayı zaten hep öyle yapmış. Onu mu verecek falan. Şimdi çare ne? Çaresi belli. Bakın IMF'le anlaşmak. Bizi IMF'e öcü gibi gösterdi iktidar. Bakın geçen sene bu pandemi çıktığı zaman bir 40-50 milyar, 60 milyar dolar para alabilirdik. Brezilya aldı çünkü. Biz alabilirdik. O kadar para alabilirdik. Hadi 60 milyar olmasında 30-40 milyar. Bak bu bizi rahatlatırdı. Öyle bir rahatlatırdı ki bu pandemiyle mücadeleyi çok rahat bir şekilde götürebilirdik. Daha sıkı kapanma yapabilirdik. Esnafa, işçiye, işsize, evine gidene, evden çalışana falan çok daha fazla paralar, çok daha rahat ödeme yapabilirdik. Ama IMF'e ideolojik bakıyor. İdeolojik bakmıyorlar aslında bakın. IMF'e bir öcü olarak yarattılar. İşte Bizden önceki iktidar IMF'le anlaştı, şu kadar para aldı, bu kadar para aldı diye. <laughs> Aslında kendileri de 2004 yılında IMF'den para aldılar, imza attılar. Onu da söylemiyorlar oradan gelen paraları. IMF paralarını bir güzel kullandılar. Gerçi sonunda da ödediler zaten, kredi bu. Para sana hibe etmiyor ki, belli bir kredi alıyorsun. Ama ucuza alıyorsunuz bakın. Bakın ucuza alıyorsunuz. Türkiye şu anda %6, %7 dolar faiziyle para arıyor, para. IMF'te çok ucuza para arayacaksınız. Bakın 450 milyar dolarlık bir dış borcumuz var. Ya faizi her yıl faizi İngiliz bankerlerine para ödüyoruz, faiz ödüyoruz. Sürekli para ödüyoruz. Faiz parasını anca toparlıyoruz. Ama IMF'le anlaşmıyor. IMF'i öcü yaptık. <laughs> Ya eskiden solcular herkes karşıydı buna. Şimdi onlar istiyor. Çünkü şimdi bakın dünya konjonktürü değişti. IMF pandemiyle mücadele için para veriyor. Kaynaklarını onun için açmaya başladı. Ama Türkiye almıyor. Niye? Hani bu IMF takıntısı, hani IMF üzerinden politika yaptılar. Tamam, kabul ediyor. Bunları aldılar, bakın biz bunu ödedik diye. Dış borcu söylemiyor. Sadece IMF'ten almış 25 milyar dolar da onu ödedik falan diye. Bir kısmı hepsini de kendileri kullandılar. Bir kısmını bir önceki o üçlü iktidar vardı hani biliyorsunuz. ANAP, DYP, MHP iktidarı vardı. Onlar imzaladı, onlar biraz kullandı. Gerisini o iktidardan devirince AK Parti'ye yaradı zaten. Şimdi tekrar almamalarının nedeni ne biliyor musunuz? Şu. Şimdi IMF parayı verdikten sonra parayı takip ediyor. Yani sen aldığın parayı istediğin gibi harcayamıyorsun. İstediğin yere götüremiyorsun. İstediğin gibi, istediğin kişiye dağıtamıyorsun. Denetliyor. Verdiği parayı denetliyor. Senin kurumlarını denetliyor. O para nereye gitti, nasıl harcadı? Kurallarını koruyor. Şeffaflık diyor. Bakın bizde Varlık Fonu diye bir fon var. İşte biliyorsunuz 3 kamu bankasında içinde BOTAŞ gibi, işte Telekom gibi falan. Bütün enerji şeyleri, bir devasa enerji şirketleri, devasa iletişim şirketleri, bankalar falan hepsi içinde. Niye hepsi varlık fonu içinde? Çünkü varlık fonu denetim dışı. Sayıştay denetleyemiyor. Şimdi IMF gelince diyecek, kardeşim paralar oraya gidiyorsa ben orayı da denetledim. Orayı da denetimi açman lazım diyecek. İşte o yüzden IMF'le anlaşmıyor. Verdiğin paranın kime nasıl arka kapıdan böyle kamu bankaları üzerinden birilerine gitmesine yok diyecek. Ben sana diyelim ki 60 milyar dolar verdim. 60 milyar doları takip ederim bir. Bakın nereden biliyorsun? 2001 krizinde para verirken böyle yaptı. Dedi ki bağımsız kurullar olacak dedi. Merkez Bankası bağımsız olacak. İktidar karışamayacak dedi. BDDK dedi. Enerji piyasası hepsine denetledi. Hepsi her hafta, her ay insanlar, her kurum, her kamu kuruluşu ne kadar para harcadı tıkır tıkır denetledi. Yani benim verdiğim 60 milyar dolarla Mercedesler alıp makam arabaları koyamazsın diyor.
Yeni ne bileyim kendine kamu binaları veya saraylar yaptıramazsın diyor. Uçak alamazsın diyor. Parayı nereye harcayacağını söyleyeceksin. Ben 60 milyar doları aldım. Diyelim ki aldı. Şuraya harcayacağım demen lazım. O kalemle de takip edecek. Her şeyin bir şeffaf olması lazım. Bizde şeffaflık var mı? Yok. Merkez Bankası kayıtları şeffaf değil. Varlık fonu var, hiç şeffaf değil. Diğer yerler göya sözde Sayıştay denetliyor. Sayıştay'ın raporu kim adına denetliyor? Meclis. Meclise yollanmıyor bile. Meclis görüşemiyor bile. Bakın kaç dönemdir Sayıştay raporları. Önce bir bütçe üzerinden Sayıştay raporu gelecek. Sayıştay raporu üzerinden bütçe karma komisyonu, onun üzerinden bir görüşme yapması lazım. Sayıştay rapor gönder engelleniyor. O halde yani sıfır denetim. İşte bu yüzden IMF'le anlaşmıyorlar. Bakın IMF'le derhal, derhal anlaşmaları lazım. Eğer derhal anlaşırlarsa, o imzaları atırlarsa Türkiye ekonomik olarak bir düzlüğe çıkacak. İşte o zaman pandemiyle 28 milyar dolar, 128 milyar doların getirdiği tahribatı bir şekilde kapatmış olacağız. Bir şekilde piyasalar rahatlayacak. Bir şekilde 28 günlük bir kapatma, hadi 28 diyelim, 2 hafta diyelim, 14 günlük, 20 günlük bir kapatma, tam kapatmanın yolu açılabilecek. Ama bir şey var. İktidarın bu IMF takıntısı. IMF takıntısı da bakın biz IMF'in ya kendimiz içindeyiz, icra kolundayız. Yani IMF başka kuruluş değil, biz de oradayız. Avrupa Konseyi'nde olduğumuz gibi, hani o da NATO'da olduğumuz gibi aynı şey. O takıntı şuradan, takıntıları şuradan. IMF'e evet dersek diyorlar, bizi denetler. İktidarın istemediği bu. Bize sattıkları da IMF gelecek, bizi sömürecek, IMF'e teslim olacağız, biz bağımsızız, kendimiz karar veririz diye bize gazlayıp duruyorlar. Yani meseleye ideolojik takılıyorlar. Çözüm IMF'le anlaşıp 30, 40, 50 milyar dolarlık acilen almak. Katar'a, ona, Çin'e, şuna, buna yalvarıp swap yapacağımıza, aman para verin diyeceğimize gidelim kendi kuruluşumuz, kendi üye olduğumuz kuruluşta paşa paşa ucuz kredi alalım. Londra bankerlerinin peşinde koşmayı da bırakalım derim.